Günaydın. Evet. Sabahın köründe kalktım. Daha kargalar bile uyanmamıştı. Ne kadar zor gelse de makyajımı yapacağım. Evet. Gelelim makyaja. B B kremimizi sürüyoruz.
A few moments later.
Şöyle her tarafı sürdük. Evet. Biraz fazla uğraşmışım ben. Genelde bu kadar uğraşmam ama. Şimdi Nivea'nın dudak nemlendiricisini kullanıyorum. Ama bugün onu allık olarak kullanacağız. Eğer bu şeyi alacaksınız kesinlikle Blackberry'li olanı alın. Yani kokusu da tadı da efsane. Golden Rose'un rujunu kullanıyorum burada. Çok güzel. Evet. Maskaramızı da sürüyoruz. Sürdük. Ve makyajımız bitti. Herkese tekrardan günaydın. Şimdi eşyaları arabaya yerleştiriyoruz ve yola çıkacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben o Yağmur'un kardeşiyim.
Muğla'ya geldik. Piknik yapmak için malzeme alacağız. BİM'e giriyoruz. Sabah altıdan on bire kadar yoldaydık. Çok acıktık ve Dalyan'da durduk. Orada yemek yedik. Ne?
Yürürken çek beni.
Tamam, çekeyim. Sonra yemek yedik ve biraz yüzdük. Ve ben vlog çekmeyi unuttum. Şimdi Fethiye'ye gidiyoruz. Dur bak.
Ölüdeniz'e gidiyoruz.
Evet. Şimdi saat altı ve şimdi Ölüdeniz'den gidiyoruz. Bütün taşları doldurduk gidiyoruz. Taş kaçakçılığı. Taş kaçakçılığı yapıyoruz burada.
Bebeğim.
Tekrardan merhaba. Tekrardan günaydın. İyi, salak yağmur. Saat altı şimdi. Olmuyor. Salak. Allah.
Ablam ayılardan çok korkuyor hem de çok. Poşetten bile korkar. Bakın yukarıya.